Yine ikinci el aldığım bu sehpa tasarım bir şeye dönüşüyor. Birkaç malzemeli ve yeni başlayan dostu. Bütün eski sehpalarda bence güzel bir potansiyel var. Hadi başlayalım. Daha önce boyanmış, o yüzden biraz zımpara yapıp cam kısmına da parlak yüzey astarı uyguluyorum. Böylece sonra boya atar mı diye düşünmeyeceğiz ve renklendirme kısmında harika bir ametist rengi seçtim. Bu renkle 3 kat boyadıktan sonra nihayet hayal ettiğim şeye geliyoruz. O da farklı motiflerin olduğu bu şablonlarla bu sehpaya işlemeli bir görüntü vermek. Önce kemik rengiyle sehpanın tüm kenarlarını kontürledim. Bu kontürleri verirken aynı zamanda maskeleme bandıyla da çalıştım. Böyle hat desenleriyle sehpanın bacaklarına ve kenarlarına geçtim ve bazı yerlerine de akrilik kalemle kendi desenlerimi ekledim. Buradaki camın ölçüsüne uygun şablonla işlemeyi bitirdim ve boya bulaşan yerleri rötuşladım. Şimdi buraya bir delik açıyorum ve nedenini göstermeden önce sehpayı verniklemeyi unutmuyorum. Ve son dokunuş, deldiğim yere de çekmece görüntüsü verecek harika bir kulp taktım. Bence hazırız. İşte öncesi ve şimdiki hali. Ben bu detayların sağladığı bütünlüğe bayıldım. Peki senin evde dönüşmeyi bekleyen mobilyana bu fikir nasıl olurdu? Yorumlara yaz.